Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şöyle göstereyim. Malum e, son elektrik ve su zamlarından sonra arkadaşlar akvaryumları teke akvaryumları satıp tek akvaryuma düşürmeye karar verdim. Zaten buradaki akvaryumda e, tül vatozlarımız vardı. Buradaki akvaryumda e, başka yerden gelmiş düz vatozlarımız vardı. Şöyle göstereyim. Tabi gösteremeyeceğim de. Tül vatozlarımızı e, buraya, bu göze aldım. Gözüküyorlar mı? Neredeler? Hiçbiri gözükmüyor ama tabii ki de. E, diğer şuradaki düz vatozlarımızı buraya aldım. Normalde son bir durum videosu yapmayı düşünmüyordum. Ancak şöyle göstereyim. Vatozlarda e, cinsiyet ayrımında daha tam olarak çekilen şu tarafa geç lan. Beraber durun. Heh. Şöyle göstereyim. Vatozlarda daha bıyıkları çıkmamış, çıkmak üzere yeni olan balıklarda atıyorum bu şekilde aldınız. Gördüğünüz gibi e, çok bir bıyık yok. Sadece siyah olanda hafiften bir bıyıklanma başladı. Bu da yeni başladı. Başlamadığını varsayarsak arkadaşlar yüzde yüz kesin bir e, cinsiyet ayrımı değil, ancak şu da erkek, bu da erkek arkadaşlar. Şu ikisi erkek. Bu dişi. Bakın erkeklerin strese girdiğinde dahi koyu renklere devam ederken dişiler olabildiğince açılıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha yakından netleştirirsek. Heh. Aradaki renk farkını hissediyorsunuz. Baskın erkek zaten ne kadar alacalı olsa da, rengi solmuş olsa da siyah rengi devam ediyor. Diğer birazcık daha baskın olmayan erkeğimiz ve e, dişimiz. Yani dişimizin rengi de zaten belli bir şekilde bildiğiniz sarıya dönüyor neredeyse. Bunu da e, şey yapınca, hani balıkları aşılarken almışken balıkları, bu ayrıntıyı da bu bilgiyi de tekrardan vermiş olayım dedim size. yüzde yüz kesin bir şey değildir ama belli etkenlerdir. Belli etkenlerden birisidir arkadaşlar. Öyle gösterelim. Hop. Niye düştün lan? Aşılamamız yarım kaldı. Neyse. Size şöyle birazcık kendi lepisteslerimden görsel vereyim de erkeklerimizden şöyle renkli renkli. Bak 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 bak. Renklere bakın ya, renklere bakın ya. Şunlara baksanıza ya.
Buradaki bitkili akvaryumumuzda karideslerimiz, kiraz karideslerimiz burada çoğalmaya başlıyor. Kiraz ve sakuralar. Şöyle mikralar e, kendilerine gelmeye başladılar güzel güzel. Bitkilenirse. Şöyle gösterelim. Şurada iki tane var. Neredeler lan? O kadar o kadar kiraz karides vardı. Yani ağacın üstlerindelermiş. O kadar karides ekledim diyecektim. Hiçbiri yok diyecektim. Aa, bakın bir tane de bir dişimiz de burada yumurta toplamış. Son durum olarak arkadaşlar bundan da bu kadardı. Bunlar yine akvaryumların aşağı katta bodruma akvaryumların yanına inecek. Onlar da beklemede. Burada da arkadaşlar iki tane lepistesimiz fazlalık. Bir de şuradaki zanzibarımız, kilifeş zanzibarımız kaldı. Buradakileri de buraya aldık zaten vatozlarımızda. Şimdilik bu kadar. Son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler.